Yeni nesil yalıtım sistemleri uygulamada tüketiciye kolaylık sağlarken aynı zamanda ısı, ses ve su yalıtımını da tek bir üründe mümkün kılıyor.
İzobir'in yeni nesil yalıtım çözümlerinden İzotüp, uygulama yüzeyine püskürtülerek kullanılan sıvı poliüretandan oluşuyor. Püskürtüldükten sonra birkaç saniye içinde kendi hacminin 30 ila 40 katı kadar şişerek kesintisiz kaplama olanağı sunan ürün, ısı köprülerinin yok edilmesini sağlıyor.
Konvansiyonel yalıtım malzemeleri dönemi artık geride kaldı. Endüstri 4.0'a geçerken dünya, Türkiye'de de artık yeni nesil yalıtım malzemelerinin günü geldi. Biz de bununla ilgili Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Dolayısıyla da ısı, su, ses. Şu anda hiçbir yalıtım malzemesi ısı, su, ses 3 objeyi bir arada toplayamıyor. Dolayısıyla da bizim İzotüp markamızda bu ürünü 3 yalıtımı bir arada sağlayabiliyorsunuz ve üçü de TS standartlarıyla beraber tüketicilere sunuyoruz. Bizimki püskürtme yöntemiyle ısı köprüsü oluşturmadan tek parça haline bir bütün olarak yapıyoruz. Alan ve metraj ne kadar olursa olsun tek parça halinde uygulayıp teslim ediyoruz. Küçük metrajlarda müşterilerimiz kendisi uyguluyorlar. Hiç ek yere ısı köprüsü oluşturmuyor. Aynı zamanda su yalıtımı, ısı yalıtımı, ses yalıtımı da sağlamış oluyor. Tabandan, perde betondan başlayıp kat aralarında ses izolasyonundan, duvarlarda ses izolasyonundan, dış cephede su izolasyonundan, çatıda ısı, su, ses izolasyonu her aşamada artık yalıtım malzemeleri kullanılıyor. Yeni yalıtım malzemeleri de bu Endüstri 4.0 ile beraber artık günümüzde tüketicilerin hizmetine sunuyoruz ve hayatımıza da girmeye başlıyor.
Türkiye'deki konutların %85'inin yalıtımsız olduğunu söyleyen Şükrü Bulgur, yalıtımla birlikte ülke ekonomisine katkı sağlanacağını belirtti.
Kentsel dönüşümde, tabii kentsel dönüşümde yapılan bütün binalarda yalıtım yapılıyor ama eski binalarda şu anda hala yalıtımsız binalar var. Türkiye'deki 20-25 milyon konutun sadece %10'u 15'i yalıtımlı. Kalan %80'i 85'i de yalıtımsız. Yani konutlarda kullanılan enerjinin 20 milyar dolar öngörüyoruz. Türkiye ithal etmiş olduğu 60 milyar dolarlık enerjinin 20 milyar dolarını ulaşımda, 20 milyar dolarını endüstride, 20 milyar dolarını da konutlarda kullanıyor. Bu konutların da %85'i yalıtımsız. Eğer bizde %70'e varan yalıtımlı binalar, konutlar, konforlu konutlar elde edecek olursak her yıl 10 milyar dolar Türkiye'nin cebinde kalacak ve cari açığını da oluşturmayacak. Dolayısıyla da böyle aslında kutsal bir görevi de üstlenmiş oluyoruz.